Merhaba, ismim Gizem Seyhan, Trakya Üniversitesi Ekonometri Bölümü doktora öğrencisiyim. Hocalarımızla birlikte hazırladığımız bu çalışmada hane halkı kullanılabilir gelir dağılımının ve gelir eşitsizliğinin yıllar bazında incelenmesi Türkiye örneği şeklinde ele alınacaktır. Hane halkı iktisadi konularda ülkeler için belirleyici bir role sahiptir. Bu iktisadi konular arasında hane halkının gelirleri, birikimleri, yatırımları ve harcamaları yer almaktadır. Hane halkı gelirlerinin dağılımı ve kullanım şekli milli gelire ve milli tasarruflara önemli ölçüde etki etmektedir. Bu çerçevede ele alınması gereken önemli hususlardan biri gelir dağılımı ve gelir dağılımında meydana gelen eşitsizliktir. Belli bir orandaki nüfus diliminin milli gelirden aldığı pay ile yine aynı orandaki başka bir nüfus diliminin milli gelirden aldığı pay arasında meydana gelen farklılık sonucunda bu eşitsizlik, yani gelir dağılımında eşitsizlik ortaya çıkmaktadır. Bu durum dünya genelinde yaygın olarak gözlemlenmektedir. Özellikle az gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde daha büyük bir problem olarak boy göstermektedir gelir eşitsizliği. Çalışmada Gini katsayısının ülke genelinde yıllar bazında nasıl bir düzeyde seyrettiği tablo ve grafiklerle incelenmiştir. Grafikler SPSS paket programı ile oluşturulmuş. Bunun yanı sıra Türkiye'deki hane halkı sayılarının ve hane halkı kullanılabilir gelirin dağılımlarının da yine yıllar içerisindeki değişimleri aynı şekilde bu verileri desteklemek için tablo ve grafiklerle incelenmiş ve hane halkının yaşam standartları, yani gelir düzeyleri ve buna paralel olarak yaşam standartları, refah seviyeleri hakkında bir takım çıkarımlarda bulunulmuştur. Belirli bir dönemde elde edilen milli gelirin o ülke içerisinde yer alan bireyler, hane halkları, toplumsal gruplar, bölgeler veya üretim faktör sahipleri arasında paylaştırılmasına gelir dağılımı adı verilmektedir. Gelir dağılımı ile ilgili temel kavramlar bireysel ve hane halkları gelir dağılımı, 5 başlık altında incelenecek. Bölgesel gelir dağılımı, fonksiyonel gelir dağılımı, sektörel gelir dağılımı ve gelirin yeniden ikincil dağılımı şeklindedir. Bireysel gelir dağılımı, yani hane halkı gelir dağılımı. Bireysel gelir dağılımı gelirin toplumu meydana getiren birey veya hane halkları arasındaki dağılımını göstermektedir. Bu gelir dağılımı türünde bireyin ya da hane halkının ne kadar gelir elde ettiği önemli bir faktördür. Ancak gelirden aldığı payın kar, faiz, ücret veya rant gibi belirli isimler altında elde etmesinin pek bir önemi yoktur. Bunlardan hepsine sahip olunabileceği gibi sadece birine de sahip olunabilmektedir. Burada önemli olan ne kadar bireyin ya da hane halkının ne kadar gelir elde ettiğidir.
İkinci olarak fonksiyonel gelir dağılımı. Fonksiyonel gelir dağılımı gelirin sosyal sınıflar ve sosyoekonomik gruplar arasındaki dağılımını göstermekte olup üretim süreci sonucunda ortaya çıkan gelirin bu sürece katılan girişim, emek, sermaye, toprak gibi faktörler arasındaki paylaşımını ifade etmektedir. Burada emek ve emek dışı gelirler kendi arasında iki alt gruba ayrılmaktadır. Bu alt gruplar ise emek gelirinde ücret ve maaş iken emek dışı gelirlerde ise kar ve faiz gibi alt gruplardır. Bölgesel gelir dağılımı adından da anlaşılacağı üzere ülkenin az gelişmiş ve gelişmiş bölgeleri arasındaki farklılıkları ve gelirin ülkedeki farklı bölgelerde yaşayan kişilere göre dağılımını göstermektedir. Bu gelir dağılımı, yani bu dağılım türü bölgeler arasındaki gelir farklılıklarının araştırılmasının yanında sosyolojik açıdan da yorumlanmasını, yani hem ekonomik hem sosyal açıdan bölgelerin yorumlanmasını zemin oluşturabilmektedir. Böylece bölgeler arasında meydana gelebilecek dengesizliklerin önüne geçilebilmekte, bir takım önlemler alınabilmektedir. Bölgesel gelir dağılımının bölgeler arasında gösterdiği farklılıklar birçok problemi beraberinde getirmektedir. Bu problemlerden biri göç, buna paralel olarak devamına gelen çarpık kentleşme ve çarpık kentleşmenin meydana getirdiği artan altyapı sorunları ya da bu altyapılara olan talepler. Bu problemlerin ilk başında gelmektedir, ilk sıralarında yer almaktadır. Dördüncü olarak sektörel gelir dağılımı. Yine adından da anlaşılacağı için tarım, hizmet, sanayi gibi sektörlerin milli gelirden aldığı payı göstermektedir. Sektörel gelir dağılımında birinci olarak üretim sektörleri arasında dağıtılan milli gelir, ikinci olarak ise kamu sektörleri ile özel sektör arasında dağıtılan milli gelir şeklinde iki farklı tanımlama söz konusudur. Burada ikinci şekildeki tanımlama, yani kamu sektörü ile özel sektör arasında dağıtılan milli gelir şeklindeki tanımlama, ekonomik düzenin özelliklerini ve devletin ekonomiye müdahale etme derecesini ortaya koymaktadır. Son olarak gelirin yeniden, yani ikincil dağılımı. Gelirin yeniden dağılımı, devletin bireylerin üretiminden elde ettikleri ilk gelir ile nihai gelirleri arasında fark oluşturması durumudur. Bu kapsamda devletin elde ettiği her gelir, yaptığı her harcama, aldığı her karar bu dağılıma bir müdahale olarak nitelendirilmektedir. Bir diğer başlık ise bireysel gelir eşitsizliğinin ölçülmesi. Gelir eşitsizliğini belirlemek için Lorenz eğrisi, Gini katsayısı, yüzdelik dilimleme yöntemi, değişim aralığı, değişim katsayısı gibi ölçme teknikleri kullanılmaktadır. Fakat literatürde en sık kullanılan yöntemler Lorenz eğrisi, Gini katsayısı ve yüzdelik dilimleme yöntemidir. Lorenz eğrisi, Toplum aldığı gelir bakımından 5 eşit yüzdelik dilime ayrılmaktadır. Lorenz eğrisi ise bu 5 eşit yüzdelik dilimlere denk gelen paylar sayesinde oluşturulmaktadır. Gelirin paylaşım şeklinin eğrisel olarak gösterilmesidir bir yerde. Gelir dağılımında meydana gelen eşitsizliği yatay ekseninde nüfusun birikimli yüzde oranlarıyla ve dikey ekseninde ise bu nüfusun elde ettiği gelirin birikimli yüzde oranlarıyla gösteren diyagramdır. Yani ülkedeki toplam gelirin ne kadarını kaç kişinin aldığını yüzde olarak göstermektedir. Şekilde de gösterilecek olursa yatay eksende toplam nüfus oranı yüzde şeklinde, dikey eksende ise toplam gelirin oranı yine yüzde şeklinde. Mutlak eşitlik doğrusu ve Lorenz eğrisi bu şekilde gösterilmektedir. Bir diğer ölçüt olan Gini katsayısı. Gini katsayısı gelir dağılımının adaletli olup olmadığını ya da gelir eşitsizliğini ölçmede yaygın olarak kullanılan yöntemlerden biri olarak karşımıza çıkmaktadır. 0 ile 1 arasında değer almaktadır. 0'a yaklaştığında gelir dağılımında adaletsizliğin azaldığı, 1'e yaklaştığında ise gelir dağılımında adaletsizliğin arttığı söylenmektedir. Yani başka bir ifadeyle 1 gelir dağılımında mutlak eşitsizlik, 0 ise mutlak eşitlik anlamına gelmektedir. Ve tercih edilen tabii ki sıfıra yakın olmasıdır. Çünkü gelir dağılımında eşitsizliğin az olması ne kadar sıfıra yakınsa gelir dağılımında eşitsizlik o kadar azdır. Üçüncü olarak yüzde paylar analizi yöntemi. Yüzde paylar analizi yöntemi ile gelir dağılımında meydana gelen adaletsizliğin zaman içerisindeki değişimini gözlemlemede tercih edilen bir ölçüm çeşididir. Çoğunlukla bir yıl içerisinde elde edilen gayri safi yurt içi hasıladan pay alan bütün bireyler ya da hane halkları gelirleri en düşük gelir düzeyinden en yüksek gelir düzeyine göre sıralanmaktadır. Bu sıralama %20, %10, %5 ya da %1'lik olmak üzere eşit yüzdelik dilimlere ayrılarak yapılmaktadır. Her gelir grubu bir dilim ile temsil edilmekte olup her bir grubun toplam gelirden aldığı pay ölçülmektedir ve sıralama tekrar en düşükten en yükseğe göre yapılıyor. Hane halkı sayıları, yani TÜİK'ten alınan veriler doğrultusunda oluşturulan tabloda hane halkı sayıları gösterilmektedir. Yine 2006-2021 yıllarında tablo incelendiğinde Türkiye genelinde sadece eşler ve çocuklardan oluşan çekirdek ailelerdeki en düşük sayı 9851 ile 2006 yılıdır. İlerleyen yıllarda bu sayılarda düzenli bir şekilde artış olduğu gözlemlenmese de genel olarak yıllar bazında bir artış olduğu görülmektedir. 2021 yılına gelindiğinde ise 12.199 ile en yüksek aile sayısının olduğu yıl olduğu görülmektedir. 2013 yılında tekrar bir 11.000 seviyelerine çıkıp tekrar 2014'te 10.000 seviyelerine düşüyor. 2017 yılında tekrar 11.259 ile 2021 yılına gelindiğinde ise 12.199 seviyelerine çıktığı görülmektedir bu tabloda.
Yine sütun grafiği de bu şekilde aynı veriler doğrultusunda desteklemektedir tabloyu. Çizgi grafiği de yine aynı şekilde desteklemektedir. Yani hane halkı sayılarının en düşük olduğu yıl 2006, en yüksek olduğu yıl ise 2021 yılı olduğu görülmektedir. Bir diğer tablo yani tablo 2 incelendiğinde ise yine TÜİK'ten alınan veriler doğrultusunda oluşturulmuş yıllık hane halkı kullanılabilir gelirin dağılımı ortalama TL olarak gösterilmektedir. Tablo incelendiğinde Türkiye genelinde sadece eşler ve çocuklardan oluşan çekirdek ailelerdeki yıllık hane halkı kullanılabilir gelirin en düşük olduğu yıl ortalama olarak 15.283 TL ile 2006 yılıdır. 2006'dan 2021 yılına doğru ilerledikçe yıllık ortalama gelirde düzenli bir şekilde artış olduğu görülmektedir. 2021 yılı itibariyle ise ortalama gelir, yıllık ortalama gelir 81.999 seviyelerine ulaşmıştır. Artan bir şekilde ilerliyor. Yine sütun grafiği de bunu destekler nitelikte artan bir şekilde ilerlediğini görmekteyiz. Çizgi grafiği de yine aynı şekilde artan bir şekilde ilerlemektedir. En belirgin artışın ise 2019'dan 2020 yılına doğru geçen sürede ortaya çıktığı görülmektedir. Son olarak yine TÜİK'ten alınan veriler doğrultusunda Gini katsayısı verileri tablolaştırılmıştır. Tablo incelendiğinde Türkiye'de yıllar bazında Gini katsayısının en düşük olduğu yıl 0,379 ile 2014 yılıdır. En yüksek olduğu yıllar ise 0,403 ile 2006 ve 2018 yıllarıdır. Bu yıllarda 0,403 ile aynı seviyelerde olduğu görülmektedir. Yılların geneline bakıldığında, yani 2006'dan 2021 yılına genel olarak bakıldığında Gini katsayılarının 0,38 ile 0,40 düzeylerinde seyrettiği görülmektedir. Yine sütun grafiği de yani değerlerin birbirine yakın olduğunu destekler niteliktedir. Çizgi grafiği de aynı şekilde değerlerin birbirine yakın olduğunu destekler niteliktedir. Hatırlatmak için mesela Gini katsayısı 0 ile 1 arasında değerler almaktaydı. 0'a yaklaştığında gelir eşitsizliği azalırken 1'e yaklaştığında gelir eşitsizliğinin arttığı söylenmekteydi. Bu durumda gelir dağılımında adaletsizliğin diğer yıllara kıyasla 2014 yılında en düşük, 2006 ve 2018 yıllarında ise en yüksek seviyelerde olduğunu söylemek mümkündür. Grafikler yardımıyla. Sonuç olarak çalışmada Gini katsayılarının Türkiye'de yıllar bazında nasıl bir düzeyde seyrettiği tablo ve grafiklerle incelenmiştir. Bununla birlikte hane halkı sayıları ve hane halkı kullanılabilir gelirleri de yine tablo ve grafiklerle ele alınarak bu çalışmayı desteklemektedir.
Türkiye'de 2006-2021 yılları arasında diğer yıllara kıyasla Gini katsayısının en düşük olduğu yıl 2014 yılıdır. 2006 ve 2008 yıllarında ise yine diğer yıllara kıyasla katsayılarda bir yükselme meydana gelmiştir. Böylece bu yıllarda ülke ekonomisinde gelir eşitsizliği bir sorun olarak daha fazla boy göstermiştir şeklinde bir yorumlamada bulunabilir. 2014 yılında ise Gini katsayısı sıfıra biraz daha yaklaştığı için diğer yıllara yine kıyasla bu dönemde gelir eşitsizliğinin daha düşük olduğu söylenebilmektedir. Bahsi geçen bu 16 yıllık dönemde Gini katsayısı 0,37 ile 0,40 seviyelerindedir. Böylece Türkiye'de genel olarak gelir eşitsizliğinin 2006 yılından 2021 yılına kadar çok düşük seviyelerde olmadığını söylemek mümkündür. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.